T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Tarık Toros'un Şam'da kurulan yeni bir rejim mi, ustaca kurulmuş tuzak mı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Suriye'de Esad rejiminin on bir günde adeta kansız biçimde çökmesi halen kafa karıştırıyor, komplo teorilerine konu oluyor. Bu yazıda komplo ya da teoriden uzak verilerle bir saha fotoğrafı çekeceğim. Sonrasında teorilere döner misiniz, dönmez misiniz, orası size kalmış. Son bir haftada baş döndürücü bir süratle ve suhuletle yaşananlar şunlar. H T Ş güçleri Şam'ın yönetimini eski başbakandan devraldı. Geçici bir başbakan ilan edildi. Yeni kabine bir süre eski yönetimle birlikte çalıştıktan sonra Mart ayından itibaren resmen işbaşı yapacak. H T Ş yönetimini ilk tanıyan ve Şam'daki elçiliğe bayrağını çeken ilk ülke Türkiye oldu. İngiltere, A B D ve Rusya da H T Ş'yi tanımak için sıraya girdi. Yeni Şam rejimi, demokrasi, azınlık hakları ve yaşam biçimine saygı vaat etti. Okullar, dükkanlar, bankalar birkaç gün içinde açıldı. Kuzeydoğu'da Kürtlerin kontrolündeki bölgeyle yeni sınır Fırat Nehri olarak belirlendi. İsrail ise adeta olacakları bekliyormuş gibi harekete geçti. Golan Tepeleri ile Şam arasına tampon bölge kurdu. Suriye'nin tüm askeri altyapısını imha etti. Heyet Tahrir el-Şam'ın lideri önce lakap olarak kendine Ebu Muhammed el-Kolani'yi seçmişti. Günler içinde asıl ismine döndü. Ahmet Hüseyin el-Şara. Ailesinin Golan köklerine gönderme olduğu için İsrail'in canını sıkmış olabilir. Ondan aslına döndü belki de. Bilmiyoruz. Şu aşamada pek önemi yok bunun. Halen A B D'nin ve Türkiye'nin terör listesinde. Fakat artık bunun da bir önemi yok. İnsanlar terör tanımının çıkarlar öyle gerektirirse bir gecede değişebileceğini gördü. Bazen yasaları arkadan düzeltmeniz gerekiyor. H T Ş yönetiminin ilk cumasında yaşananlar yeni rejimin ikilemini ortaya koyuyordu adeta. Emevi Camii'nde hutbeye geçici Başbakan Muhammed el-Beşir çıkarken, akşamında Şam sokaklarında havai fişek gösterisi vardı. Dikkatlerden kaçan bir diğer olay da şu: H T Ş güçleri önceki başkan Hafız Esad'ın mezarını yaktı. Bir rejimin devrilip yenisinin kurulmasıyla önceki liderlerin heykellerinin yıkılması normal karşılanabilir belki. Fakat mezar yakılması niyeti göstermesi yönüyle mühim bir veridir. Aynı gün Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu güçleri de Münbiç'te kentin en büyük kütüphanesini yaktı. Türkiye'nin iki bin on birden bu yana Suriye'deki pozisyonu çok netti. Muhalifleri destekledi, onlara silah ve askeri eğitim verdi. Kürtlerin Rojava dediği Kuzey Suriye'deki egemen Kürt varlığını ortadan kaldırmak için tüm gücünü kullandı. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatları sırf bunun içindi. Ankara dönüşlerde çok mahir olsa da bu konudaki kararlılığından kısa sürede geri adım atmasına pek olanak yok. Açıklamalar da onu gösteriyor. H T Ş'nin Halep'i ele geçirmesiyle harekete geçen Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu, süratle Fırat Irmağı'nın batısında kontrolü ele aldı. Türkiye, İsrail'in Golan Tepelerini aşıp Şam'a dayanmasından aldığı cesaretle Fırat'ın doğusundaki Kürt yönetimine benzer bir harekata girişti. Perşembe akşamı A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Ankara'ya ani ziyaretinin nedeni buydu. A B D'nin desteğiyle kurulan Suriye Demokratik Güçleri ile ona bağlı Halk Savunma Birlikleri Türkiye tarafından terör örgütü kabul ediliyor. A B D ise S D G'yi IŞİD'e karşı en etkili müttefik olarak görüyor. IŞİD kampları Kürt bölgesinin orta yerinde on binlerce insanı barındırıyor. Mazlum Abdi, gerçek adı Ferhat Abdi Şahin liderliğindeki S G D, Şam'daki yeni yönetimle işbirliği yapmaya açık. S D G, A B D aracılığıyla Ankara ile temas halinde olduklarını da saklamıyor. Fakat bu şimdilik tek taraflı bir temas. A B D'nin tek amacı IŞİD'le mücadele değil. Deir Zor gibi petrol zengini bir bölgenin kontrolü tam da bu aşamada Kürtlerden alınıp H T Ş'nin kontrolüne devredildi. S D G sadece Deir Zor'dan çekilmedi. Halep'teki Kürt mahallelerinden, Tel Fırat'tan ve Münbiç'ten vazgeçmek zorunda kaldı. Kürtler şimdi kara kara bu kayıpları nasıl avantaja çevirebileceklerini düşünüyor ve bunu zorluyorlar. Blinken'in Ankara ziyaretinin saatler öncesinde Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın, H T Ş lideri Ahmet Hüseyin El-Şara'nın makam aracında Şam'ı turluyordu. Direksiyonda H T Ş lideri vardı. Blinken'in Ankara'dan ayrılmasından hemen sonra Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Şam Büyükelçiliği'nin faaliyete geçtiğini duyurdu. Bu son iki gelişme önemli. Türkiye, Suriye'ye bodoslama daldı. İbrahim Kalın tüm pozisyonunu riske atarak H T Ş liderinin aracına bindi, Arapçasıyla onu etkilemeye çalıştı. Peki bu tesirli oldu mu? Bilmiyoruz. Fakat şunu biliyoruz. Aynı gün internete düşen bir mesaj videosunda H T Ş lideri, Kürt halkı Suriye'nin bir parçası, hükümetim Afrin'i ve Türk güçlerinin kontrolü altında tutulan kuzeydeki diğer bölgeleri Kürtlere iade etmek için elinden geleni yapacak diye vaatte bulunuyordu. Yine bir başka videoda S D G güçleri Suriye ordusuna ait karadan havaya füze bataryalarını kendi bölgelerine taşıyorlardı. İsrail bunları vurmamıştı. Suriye'de senaryosu üzerinde epeydir çalışılmış bir plan uygulamaya konulmuş durumda.
Aktörler de bunu başarıyla uyguladı ve uyguluyor. Esad rejiminin çöküşü, İsrail'in Gazze ve Lübnan işgallerinin devamı niteliğinde tamamlayıcı bir olay. A B D ve İsrail plana uygun yürürken Rusya, İran ve Türkiye pozisyon almakta güçlük çekiyor. Şam'da kurulan yeni bir rejim mi yoksa ustaca kurulmuş bir tuzak mı, anlamak için çok beklemeyeceğiz, diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.